Projemize grafik ve tablo eklemek için Chart kategorisini kullanıyoruz. Chart kategorisinin altındaki Basic Charts alanına tıklayarak sayfamıza ekliyoruz. Bu grafik aracımıza bir isim verebiliriz. Bilgi metni girebiliriz. Grafiğimizin adı ve hangi tarzda grafik oluşturmak istiyorsak ona yönelik bir chart type seçiyoruz. Sayfanın hangi kısmında bulunmasını istediğimizi konumlandırabiliyoruz. Ve New Series alanına tıklayarak da grafiğimizi oluşturmaya başlıyoruz. Grafik olarak ben Series Name alanına yaş tablosu adını verdim. Düzenleme alanında da isimler ve yaşlar bulunuyor olacak. Toplamda üç tane veri girdim. yüze eşit dedim. Ve bunu bir tablo haline, bir e, grafik haline getirmesini istiyoruz. Play alanına basarak ön izleme yapabiliriz. Play alanına tıkladığımızda grafiğimizin ismi, bilgi metninin bulunduğu alan, datalarımız ve datalarımızın grafik haline dönüşmüş halini görüyoruz. Dilersek grafik tipimizi bu alandan değiştirerek de güncelleme yapabiliriz. Dilersek bu grafiği kopyalama yoluyla çoğaltarak da farklı veriler ve farklı tablolar oluşturabiliriz. Yine Charts alanında bu sefer tablo aracını kullanmak istiyoruz ve yine tablomuza bir isim veriyoruz. Bilgi metninin bulunduğu alan. Sayfanın hangi tarafında bu bilgi metni bulunmasını istiyorsa onu belirliyoruz. Ben bu sefer sayfanın üst tarafında bulunmasını istediğimi söylüyorum. Veri olarak da Sütun ekleyerek düzenlemeler yapabiliyoruz. Düzenleme yapmak istediğimiz sütunu seçip düzenle simgesine tıkladığımızda o sütuna yönelik veri girişlerini sağlayabiliyoruz. Bu sefer meyvelerle ilgili bir verimiz olsun. üç adet data girdim. Ee, bu tablonun boyutu, sayfada ne kadarlık yer kaplayacağı, kenarlarının olup olmayacağını belirleyebiliyoruz. Dilersek burada bir tablo oluşturmak yerine bilgisayarımızda hazır olan bir Excel tablosunu C S V tablosunda e, kaynaklar alanına yükleyip seçerek ekleyebiliyoruz. Play tuşuna basarak eklemiş olduğumuz datanın görünüşü bu şekilde oluyor. İstediğimiz kadar artırıp azaltabiliriz. Renklendirmelerini değiştirebiliriz.